Güçlü bir alkış. Hay Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gel. Gel ne olursan ol. Yine gel. İster kafir, ister putperest, ister mecusi ol. Yine gel. İster yüz kere tövbe etmiş ol, İster yüz kere tövbeni bozmuş ol. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değil, umutsuzluk kapısı değil bu kapı. Nasılsan öyle gel. Sevgiden başka bir tohum ekmeyiz biz. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol.